WBBA.
Şuna bakın. İşte orada. Karşınızda Beyster Adası.
Mobi kültürünün burada denizcilerin yarışıyla başladığını okumuştum. Dev Mobi heykelleriyle ünlüdür.
Dünyanın en iyi Beyblade'çileri Beyster Adası şampiyonasına katılıyor çocuklar. Bu turnuva yeteneklerini sınamak için tam yeri ve turnuvayı kazanırsa Masamune efsanevi Beyblade'çi haline gelecektir. Sizce de öyle değil mi Bay Jinga, ne dersiniz?
Evet. Ne de olsa Masamune'nin Blitz Striker'ı Unicorn takım yıldızından, kış takım yıldızı da Monoceros'tan. Dört mevsim efsanevi Beyblade'çilerinin sonuncusu olma ihtimali çok büyük, biliyor musunuz?
Kış takım yıldızı Beyblade'i.
Ha, sonunda geldik mi? <laughs>
Maç sahası nerede?
Ne?
Burası mı yani?
Eminim bir sürü güçlü Beyblade'çi vardır. Sabırsızlanıyorum.
O Beyblade'çileri yenelim, tamam mı? Ve sonra finalde karşı karşıya gelelim. Ne de olsa kayboluş günündeki yenilgimi sana ödetmem gerekiyor, değil mi?
Tamam. Ama en sonunda ben kazanacağım dostum.
Asla, kazanan ben olacağım, tamam mı dostum? Aklına sok.
Ben olacağım dostum.
Final maçında ikiniz mi olacaksınız?
Ha?
Özgüveniniz gözümü yaşarttı.
Ne dedin?
Bu turnuvaya bizim de katıldığımızı sakın unutmayın, tamam mı?
Toby, Zio.
Galiba Masamune efsanevi Beyblade'çi ama içindeki gücü çıkarmak için onu harekete geçirmemiz gerekiyor. Hepimiz orada olacağız. Karşılık vermeye hazır ol.
Tamam, elinden geleni yapmayı da unutma sakın. Sırf siz müthiş Beyblade'lerle çarpışacağımı düşünmek bile beni heyecanlandırmaya yetiyor.
Boş ver. Hepinizi yenip bu turnuvayı ben kazanacağım. Anladınız mı beni?
Söylediğim gibi kazanan, yani dünyanın bir numarası ben olacağım.
Bana bir kez yenildiğini hatırlatırım dostum, yoksa unuttun mu? Ve ben efsanevi Beyblade'çiyim, tamam mı? Yani ben daha güçlüyüm, anladın mı beni?
Bir kez kazanmakla en iyi olamazsın. Hem çok yakında ben de efsanevi Beyblade'çi olacağım. Yani bu burnu havada tavırların çok uzun sürmeyecek, tamam mı dedim? Hayır, hayır.
O zaman bana haber ver, tamam mı?
Yakında göreceksin, tamam mı?
Ne? Yakında ben değil sen göreceksin, tamam mı?
Tamam değil. Bu işler böyle konuşmakla olmuyor. Yaşayıp görelim.
Efsanevi Beyblade'çiler.
Efsanevi oldukları kesin.
Tamam mı?
<laughs>
Masamune'nin efsanevi Beyblade'i olduğunu daha önce bilmiyoruz. Yani Bulum da Taurus takım yıldızından geliyor. Taurus da kış takım yıldızıdır. Hala efsanevi Beyblade'ci olma fırsatım var. Eğer efsanevi Beyblade'ci olursam belki o zaman... Kiyo'ya dostum, lütfen bekle beni.
Peşimden gelme.
Kiyo'ya.
Kiyo'ya.
Hayır. Belki Kiyo'ya beni denge olarak görebilir. Tamam. Bunu yapacağım. Efsanevi Beyblade'ci olup Kiyo'ya bir adım daha yaklaşacağım. Sana güveniyorum Dark Bull. Ne? Bir dev. Şunun boyuna baksanıza.
Ha?
Ha, burada devler var.
Aa, evet, baksanıza devler.
Harika.
Harika.
Bunlar Mobi heykelleri.
Bu heykelleri uzun zaman önce adanın sakinleri yapmış. Yapılma nedenleri de çok ilginç. Kabilenin gücünü gösterip saldırmaya gelenleri biraz olsun ürkütmek için yapılmış.
Vay canına.
Ne kadar çok insan varmış.
Vay, havaya girdim bile.
<laughs> Bu Beyblade'çilerin hepsini ben yeneceğim.
Evet, turnuvaya bir sürü kişi gelmiş. Yani bu da...
Evet, adamımız burada olabilir.
Yani Castle Coat'a sahip olan diğer efsanevi Beyblade'çi öyle değil mi?
Ha?
Yohannes?
Tek eksiğimiz vardı. Sen misin?
<laughs> Eğer efsanevi Beyblade'çi buradaysa Büyük Yohannes de burada olur. Söylemek istemezdim çocuklar ama efsanevi Beyblade'çi bizimle gelecek. Görüşürüz.
Ne?
Şu çocuklar.
Efsanevi Beyblade'çi onlarla gelecek de ne demek?
Onlara verecek bir cevabımız var. Bana güvenin.
Ne yani? Herkes efsanevi Beyblade'çiden bahsedip duruyor. Efsanevi Beyblade'çi falan filan. Bize tek bir efsanevi Beyblade'çi gerekiyor ve de o da benim.
Buna inanıyor olamazsın değil mi dostum?
Diğerleri de gerekli.
Tamam, göreceksiniz. Ben olacağım. Efsanevi Beyblade'çi benim çocuklar.
Ne? Kimse beni düşünmüyor.
Neyin var Benkei?
Ne? Daha hiçbir şey. Ne başım ağrıyor.
Ha? Şuna bakın.
Rayuga!
O da mı turnuvaya katılıyor?
Garip birine benziyor.
Ha.
Ama kim olursa olsun yine de rakibim olamaz. Bu kesin dostum.
Tabii benim de olamaz. Evet.
Rayuga!
Demek gücümü almak istiyorsunuz. Karşılığında verebileceğiniz bir şey olduğunda haber verin.
Sana yenildikten sonra hırsımız bizi buraya getirdi. Bu kez olacak. Bu kez seni yeneceğim. Ve bu kez seni de yanımızda götüreceğiz. Ha? Yoksa bu... Ah, hey! Bu olamaz. Şuradaki çocuk.
Bay Jinga.
Bayanlar baylar.
Ha?
Evet. Beyster Adası Şampiyonası'na hoş geldiniz. Selamlar. İşte benim. En sevdiğiniz sunucu Blader DJ.
Ha, Blader DJ mi?
Vay canına, uzun zaman olmuştu.
Japonya'da turnuva olmayınca bana ihtiyaç da kalmadı. Ama ne yazık ki Beyster Adası'nın kendi sunucusu yok. Evet, sonunda yeniden göreve çağrıldım. Sağ ol Beyster Adası. Ve şimdi turnuvanın özel kurallarını açıklamaya geçelim. Turnuvanın en önemli kuralı maç sırasında kimin kiminle karşılaşacağını bilmeyecek olmamız.
Ne? Bu nasıl olacak ki?
Bütün Beyblade'çiler taş ocağından başlayarak dağın zirvesine tırmanacaklar. Zirveye giden pek çok yol var. İstediğiniz yolu takip edebilirsiniz. Ama her bir kontrol noktasına birer saha kuruldu. Beyblade'çiler sahalara ulaştıklarında da mücadele başlamış olacak. Sadece galip gelen sonraki sahaya çıkmaya hak kazanacak. Final maçı ise zirveye en çabuk ulaşan iki Beyblade'çi arasında olacak.
Anladım. Burada kazanmak için sadece güçlü değil, hızlı da olmak gerekiyor.
Sıkı bir mücadele olacağından eminim.
Bana parkta dolaşmak gibi gelecek dostum.
Bence papatya tarlasında dolaşmak gibi.
Bu mücadeleyi gözlerim kapalı bile kazanabilirim.
Ne?
Yine başladılar. Kendilerini durduramıyorlar değil mi?
Ve kazanan büyük ödülün sahibi olacak. Saf altından yapılmış dev bir Mobi heykeli.
Vay canına, harika.
Olabilir ama kim ister ki?
Evet.
Doğru.
Ha?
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 Vay canına. Ne olursa olsun onu kazanacağım.
O ödül benim. Buna şüphen olmasın.
Hayır, o şey benim.
Hayır.
İsteyen birileri varmış.
Tamam mı?
Peki, herkes hazır mı? Turnuva başlamak üzere. Taş ocağındaki tünellerden başlayacaksınız. İstediğiniz girişi kullanabilirsiniz. Kendi yolunuzu bulun. Burası Beyster Şampiyonası. Altın için koşun. 3, 2, 1. Hadi başlayın.
Gidelim Zio.
Tamam. Tamam, biz de başlayalım Yuki. Hadi.
Tamam.
Bütün gücünüzle çocuklar.
Bu o. Bekle Kenta.
Ha?
Kenta. Kenta bekle. Kenta lütfen bekle. Sen Kenta'sın değil mi? Aa, olamaz. Ne taraftan? Onu kaybettim.
Bay Jinga, o gerçekten Kenta mı?
Evet, kesinlikle eminim. Ama neden? Kenta neden Ryuga'yla...
Şimdilik yarışa dönmek zorundayız Bay Jinga. Üst üste kazanırsak sonunda karşılaşacağımıza eminim.
Haklısın. Tamam, ben buradan gideceğim. Şimdi ayrılalım.
Tamam, zirvede görüşürüz.
Tamam. Kenta, neden? Neden? Bu kontrol noktası sahalarından biri olmalı.
Bu doğru dostum.
Ha?
Böyle maçlarda en iyisi önce güçlü rakibi yenmektir.
Ve seni yenerek derecemiz yükselecek. Bu da çok işimize gelir. Kendini hazırla Jinga. <laughs>
Çok ilginç.
İşte bu. Anlaşılan bir maç başlamak üzere.
Jinga!
Başlıyoruz. 3,
2, 1. Hadi fırla!
Grup saldırısı. Ne güzel. İşini bitireceğiz Jinga.
Hiç sanmıyorum. Tek seferde ne kadar saldırırsanız saldırın. Kozmik Pegasus'la ben yolumuza devam edeceğiz. Şimdi fırla!
Bu muhteşem. Jinga ben daha gözümü kırpmadan karşısına çıkan bir grup Beyblade'çiyi yendi bile. Bunu aylardır yapmadım. Maç anlatmak muhteşem.
Aferin Jinga.
Çok kolaydı. Ama nasıl devam edeceğim? Ha? Güzel. Demek böyle. Ben geliyorum. Peki şimdi kiminle karşılaşacağım?
İşte Beyster Adası Şampiyonası. Tırmanma yarışında Beyblade'çilerimiz ne durumdalar?
Baba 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 baba. Oraya ilk önce ben varacağım.
Tamam, bu kadar.
Seni yenip sonraki kontrol noktasına gideceğim.
Herkes zirveye ilerlerken adanın her yerinde sıkı maçlar başladı.
Kontrol noktası nerede? Burası olmalı. Peki rakibim nerede?
Sakın ağlamaya başlama evlat. İşte tam buradayım.
Buraya Jinga ile birlikte geldin, öyle değil mi?
Öyleyse ne olmuş?
Tek bir amacım var. Bailey'nin yumruklarını yüceltmek. Önüme çıkarsan seni yoldan çekerim.
Ha, üzgünüm ama senin gibi birine asla yenilmem ben. Ve turnuvanın tüm maçlarını kazanıp o muhteşem altın ödülü tek başıma kaldıracağım. Kimse beni durduramayacak, gör.
Ödül mü?
Ya, hepsi de bu değil. Ayrıca efsanevi Beyblade'çi olacağım. Şimdi seni yenip planıma devam edeceğim dostum, anladın mı?
Hadi bir dene evlat.
Başlayalım. 3, 1, hadi fırla!
2,
Aa, müthiş. Kıyıda da bir mücadele başladı bile. Karşılaşan Beyblade'çiler Masamune ile Bao.
Bao mu? Çok yazık. Güçlü bir rakiple çok çabuk karşılaştı.
<laughs> Seyirciler de bu maçı izlerken kesin zevk alacaktır. Gör bak. Kaç kez geleceğin efsanevi Beyblade'çisini izleme fırsatı bulabilirler ki?
Olamaz. Bir kontrol noktasında daha maç başlamak üzere. Bu seferki King'le Aguma arasında.
Ha? Ne? King'le Aguma mı?
Güçlüye benziyorsun.
Sen de öyle. Yine de korkarım ki bugün benimle karşılaştığına pişman olacaksın genç dostum.
Ha, öyle mi?
Şu sahaya bir baksana.
Ha?
Saint Kronos Saturn Beyblade'i. Kronos'un çarpışması için çok uygun bir yer. Şimdiden galip sayılırım. Kaçıp gitsen iyi edersin.
Hiç sanmıyorum dostum. Gözlerini açıp etrafına yeniden göz atmaya ne dersin? Bu saha tıpkı Mars gezegeninin yüzeyi gibi.
Mars mı?
Bu doğru. Hatta bu saha tam Mars Beyblade'i. Verieris DD'ye göre yani. Hadi uzaklaş buradan.
Mars Beyblade'i Verieris DD mi?
Kısacası şimdiden galip sayılırım. Devasa Mobi heykel ödülü de tam bana uygun. Bekle. Böyle şeyler hiç umurumda olmaz ki benim. Güçlü Beyblade'çilerle karşılaştığım için çok sevinçliyim. Bu harika bir şey. Bütün maçları kazanıp en sonunda turnuvanın galibi kesinlikle ben olacağım. Bu da beni biricik Beyblade kralı Muhteşem King yapar.
Mars Beyblade'i dedin öyle mi? Madem öyle sıkı bir mücadele olacağa benziyor.
Sen de sıkı mücadele etmeye odaklansan iyi olur dostum. Başlayalım. 3, 1, hadi fırla!
2, 1, hadi
Şuna bakın, mücadele başladı. Mars'la Satürn, bu iki Beyblade galaksideymiş gibi engebeli sahada mücadele ediyorlar.
King'le Aguma'nın karşı karşıya geleceğini kim tahmin ederdi? O maçı izleyemeyeceğim sanırım.
Tersine dönüyor. Heh, gerçekten iyi.
Evet, sanırım bu işe hemen bir son vereceğim.
Kendini fazla kaptırma evlat. Kronos!
Heh, bu beni yavaşlatmadı bile.
Madem öyle buna ne dersin?
Üzgünüm, bu kez de olmadı.
Şimdi git Kronos! Bu da neydi?
Verieris saldırıp Kronos'u havaya uçuruyor.
Verieris savunmadan saldırıya hızlıca geçebilen bir Beyblade. Hamlesini tahmin etmek çok zor. Birleşim çemberi savunma moduna geçti.
Bunu gördün mü? İşte bu Verieris'in gerçek gücü.
Savunma modu ha? Bakalım bu hamleyle başa çıkabilecek misin?
Ha?
Aa, Bailey'nin yumruklarının yüz okulu tekniği. Demir duvar yumruğu.
Ha, Verieris.
<laughs> Beğendin mi evlat?
İyi mücadele etmeseydin hiç zevki çıkmazdı. Tamam, şimdi sıra bende. Hadi bakalım.
Ha! O dayanıklılıkla ne yapabilirsin ki?
Verieris'i bir savunma tipi sanman çok büyük bir hataydı. Verieris! Git şimdi!
Bu hız da nereden çıktı? Savunma tipi Verieris bunu nasıl yapabilir? Olamaz. Bu da ne? Verieris'in performans ucu 3 tipe de dönüşebiliyor. Savunma, denge ve saldırı. King zeki biri. Verieris havadayken geniş yuvarlak olan performans ucunu parçalı düze çevirdi. Hem de bir anda yaptı bunu.
Aa! Bu nasıl? Verieris'in gücünden korktun mu?
Sen öyle san evlat.
Ha? Bu kez ne oluyor?
Aa, Bailey'nin yumruklarının son tekniği. Patlayan yumruk.
Olamaz.
Bu harika. Sahada Satürn'ün halkaları beliriyor.
İşte bu. Aguma'nın özel hamlesine bak.
Dostum bu harika.
Sen taş parçalarından kaçarsın.
Ha?
Bense onları kullanırım. Bu yüzden bugün benimle karşılaştığına pişman olacaksın demiştim. Senin için artık çok geç.
<laughs> Çok iyi laftı dostum. Böyle bir mücadelede olmak çok eğlenceli. Çok sağ ol, iyi ki varsın.
Eğlenceli mi buldun?
Evet. Çünkü sen Satürn olabilirsin ama ben Mars'ım. Kızıl alevlerimle her şeyi havaya uçururum.
Ne? Bu çocuk...
Evet, başlıyorum. Bu mücadele sona erdi.
Yenilmeyeceğim. Özel hamle. Büyük yıkım halkası.
Özel hamle. Şimdi Kralın Yıldırım Kılıcı.
Bitir işini!
Hiçbir şey görünmüyor. Zirveye kim çıkacak?
Ha? Kronos? Bu imkansız.
Ve kazanan King.
Çok eğlenceliydi. Bir maç kesinlikle böyle olmalı. Ayrıca çok garip. İlk kez karşılaşıyoruz ama nedense ilk kez mücadele etmiyormuşuz gibi geliyor bana dostum. Daha önce karşılaştık mı?
Ha?
Aman neyse. Bir dahaki sefere daha da eğlenceli olsun, tamam mı? Görüşürüz.
O zaman geldiğinde seni buna pişman edeceğim.
Yıldırım ışığı. Bu harikaydı. Arda arda iki saldırıyla muhteşem bir açılış mücadelesi yaptım dostum. Eminim şimdi bütün seyirciler zaferim karşısında kendilerinden geçmiştir.
Harika bir mücadeleydi. Çok teşekkürler King ve Aguma. Beyster Adası Şampiyonası'nı seviyorum. İşler daha da heyecanlı bir hale geldi. Gözlerinizi dört açın dostlar. Çünkü önümüzde daha görecek çok sürpriz var.